<laughs> One, two.
World Wide Web. Dünya çapında ağ. Her şey bundan otuz üç yıl önce bir bilgisayar mühendisinin internet üzerinde çalışan bir programlama dili yazmasıyla başladı. bin dokuz yüz doksan bir yılında Web Bebek, daha doğrusu Web bir sıfır, sadece okuyabildiğimiz dosyalardan oluşmaktaydı. Bir kişi bir içerik oluşturduğunda o içeriğin olduğu bilgisayara bağlanıyor ve içeriği görüntüleyebiliyorduk. O zamanlar evet arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğenmeyi diyen arkadaşlar yoktu. Çünkü bu içerikleri beğenip yorum yapamıyor veya bu içeriklere yeni içerikler ekleyemiyorduk. Ardından iki bin dört yılında Web iki sıfır deyimiyle tanıştık. Eskiden içerikleri içerik sahibinin bilgisayarına bağlanarak görüntüleyebilirken Web iki sıfır internet için internet anlayışıyla ayrıldı. Yani Web iki sıfırın olayı yazılım uygulamalarının masa üstünde değil, internet üzerinde barınacak şekilde inşa edilmesiydi. Web iki sıfır ile artık internet üzerindeki içeriklere ulaşmaya ve bu içeriklerle etkileşime girmeye başladık. Beğendik, yorum yaptık, paylaştık, yeni içerikler oluşturma şansını yakaladık. Bugün kullandığımız en büyük platformların neredeyse tamamı bu dönemde ortaya çıktı. Wikipedia, Flickr, Facebook, YouTube, eBay, Skype, AdSense, Google Docs ve iTunes bunlardan bazıları. Türkiye'de ise Web iki sıfırın en güzel örneği olarak Ekşi Sözlük ortaya çıktı. Bugün internet sitesi odaklı olmayan e-mail, WhatsApp, Telegram, hatta telefon uygulamaları da Web iki sıfırın bir ürünü. Bu da bizi Web üç sıfıra getiriyor. Ama Web üç sıfıra geçmeden önce Web iki sıfırın karanlık yüzünü inceleyelim. Web iki sıfırda verilerin hep merkezi bir yapısı var. İnternete bir merkez üzerinden bağlanıyor. Kişiler arası bilgi aktarırken bir merkezden geçerek bağlantı kuruyoruz. Bu da bizim için değil, ticaret için çalışan internet kavramını güçlendiriyor. Dev şirketler bizim haberimiz bile olmadan verilerimizi topluyor. Arama motorunda arattığımız tüm soruları, tüm özel bilgilerimizi, fiziksel özelliklerimizi, sağlık sorunlarımızı, siyasi düşüncelerimizi, harcama alışkanlıklarımızı, hayallerimizi, zayıflıklarımızı, duygularımızı, her şeyi biliyorlar. Bunları alırken bize sormuyorlar ve bunları daha fazla para kazanmak için satıyorlar. Onlar giderek daha zengin olurken geliştiriciler veya üreticiler sadece bir aracı olarak kalıyor. Bu yapılarda veriler tek bir merkeze toplandığı için bu merkezi güç verileri dilediği gibi manipüle etme, düzenleme, istediği gibi kullanma ve sansürleme hakkına sahip oluyor. Bu yapıda doğru veya yanlış önemsiz. Önemli olan doğruyu hangi merkezi gücün belirlediği. Bir geliştiricinin ürettiği içerik veya yazılım kullanıcılarla buluşana kadar birçok aracının elinden geçiyor. Her aracı da bu ürünün satışı üzerinden komisyon alıyor. Ama asıl ilk üreticiye ilk satıştan itibaren hiçbir değer kalmıyor. Verinin merkezi bir yapıda toplanması tehlikelidir de. Çünkü merkezi bir yapıya yapılan saldırılar sonucunda veriler kaybolabilir, silinebilir veya çalınabilir. Merkezi yapılarda her zaman yolsuzluk, kötü hizmet ve veri manipülasyonları gibi durumlar mümkün. Şirketler kolayca tekel konumuna geçebilir ve bu durumu avantajına kullanabilir. Blockchain, merkeziyetsizlik prensibiyle çalıştığı için bütün bu sorunları çözebilir. Çünkü verilerimiz hiçbir merkezi yapıdan geçmez. Böylece kişisel verilerimizin gizliliği korunur. Kimse büyük veriyi manipüle edemez, bizim dezavantajımızı kullanamaz veya bilgiyi sansürleyemez. Bu da özgür bir internet sağlar. Yazılım veya sanat eseri üreticileri hak ettikleri değere ve kazanç fırsatına sahip olurlar.
Çünkü merkeziyetsiz yapıya işlenen eserleri üzerindeki tüm satışlardan hak sahibi olurlar. Telif haklarını koruyabilirler. Merkeziyetsiz yapıda bir verinin yok olması gibi bir durum teknik olarak mümkün değil. Blockchain var oldukça veriler de yaşar. Blockchain'in yok olması ise milyarlarca insanın yok olması, yani muhtemelen dünyanın yok olması demek. E tabi hiçbir web akımı bir öncekini yok ederek var olmadı. Web üç sıfırda iki sıfırı yok ederek var olmayacak. Her şey başladığında prensip birey için internetti. Sonra internet için internete geçtik. Şimdi ise insanlık için internet prensibine, yani verilerin bizim aleyhimize değil, bizim için kullanıldığı bir düzene geçiş yapıyoruz. Peki ne bu merkeziyetsizlik? Madem Web üçte merkezi bir yapı yok, o zaman her şey nasıl çalışacak? Buradaki sorumuzun cevabı blockchain, yani blok zinciri teknolojisi cevaplıyor. Blok zincirinin aynı anda birçok kişide var olan ve aynı anda herkesinkinin üzerinde aynı şeyin yazdığı bir defter gibi düşünebiliriz. Örneğin on arkadaşınızla beraber bir şirket kurdunuz. Şirketin kazançları da aylık olarak bu on ortağın erişiminin olduğu bir banka hesabına yatıyor diyelim. Tüm ortaklar da bu harcamaları bu banka hesabı üzerinden yapıyor. Dolayısıyla kimin ne harcama yaptığını, kimin kime borçlu olduğunu takip edebileceğimiz bir sisteme ihtiyaç var. Bunu yapabilmek için biraz önce bahsettiğimiz aynı anda herkeste olan bu defterden on kişide de olduğunu düşünelim. Herhangi bir ortak bir işlem yaptığında bunu deftere not alıyor ve bir sayfada olacak kadar işlem biriktiği anda bunu diğer ortaklarla paylaşarak harcamalarını herkese haber veriyor. Harcamaları gören diğer dokuz ortak da bu sayfayı onaylıyor ve kendi defterine ekliyor. Bütün ortaklar da harcama yaptığında bu sistemle diğerlerine haber veriyorlar. İşte merkezi yapılarda defter sadece bir kişide bulunuyor. O kişi deftere dilediğini yazıp silebiliyor. Sizin özel bilgilerinizi sizden izin almadan bu deftere yazabiliyor ve bu defteri başkalarına gösterip ticari sırlarınızı satabiliyor. Eğer yanlışlıkla bu defteri çaldırırsa geri dönüşü olmayan veriler sonsuza kadar yok oluyor. Ya da bir yangında defter tamamen yanıp kül olabiliyor. Merkeziyetsiz blockchain yapısında bu büyük defter dünya çapında birbirini tanımayan veya herhangi bir bağı olmayan binlerce insanda aynı anda bulunur. İşte bizim merkeziyetsizlik tanımımız da bu durumdan gelir. Peki biz normal kullanıcılar nasıl blockchain'e bağlanırız ve nasıl işlem yapabilir hale geliriz? Şöyle düşünelim. Nasıl ki sosyal medyada herhangi bir işlem yapmadan önce kullanıcı adımız ve parolamızla giriş yapıyorsak, blockchain'deki işlemlerimiz için de buna benzer iki öğemiz bulunuyor. Public key ve private key. Bu key dediğimiz şeyler aslında bir, bir satır böyle sayı ve harf içeren koddan ibaret. Burada public key'i kullanıcı adı, private key'i de şifre gibi düşünebiliriz. Aynı sosyal medya kullanıcı adlarımızda olduğu gibi public key'imizi, yani kullanıcı adımızı herkes görebiliyor. Ama private key size özel. Bunu sizin özel şifreniz olarak düşünebilirsiniz. Bu sizin özel parolanız olduğundan kimseyle paylaşmamanız gerekiyor. Peki normalde örneğin YouTube'a giriş yapıp hesap oluşturu tıklayarak bu kullanıcı adı ve şifreyi alırken bu public key ve private key'i nereye giriş yaparak alabiliriz? Bunun cevabı cüzdanlar.
Biz blockchain'e erişmek için cüzdan dediğimiz dijital uygulamaları kullanırız. Bu cüzdanlar bizim için kullanıcı adı ve şifre, yani public key ve private key üretirler ve bize verirler. Bu cüzdanlar sayesinde blockchain üzerinde bulunan hesabımıza giriş yapabiliriz gibi düşünebilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra para alma, gönderme gibi işlemleri yapabilir hale geliyoruz. Dolayısıyla kullanıcı bilgilerimizi içeren cüzdanlarımız bizim dijital kimliğimiz haline geliyor. Bu cüzdanlarla blockchain üzerindeki işlemlerimizi imzalayabiliyoruz. Yani Web üçte cüzdanımız bizim kimliğimiz demek oluyor. Tıpkı gerçek hayatta da kimliğimizi cüzdanımızda taşımamız gibi. Peki merkeziyetsizlik kavramı Bitcoin'le mi ortaya çıktı? Hayır. bin dokuz yüz doksan sekizde ilk defa Wei Dai matematiksel puzzle'lar çözerek dijital paralar yaratma konusundaki ilk konsepti ortaya attı. iki bin beşte Hal Finney madencilik yoluyla kripto para yatırımını önerdi. Ancak bu çalışmalar iki bin sekizde merkeziyetsizliği ve insan için interneti savunan Satoshi Nakamoto'nun Bitcoin'i açıklayan makalesine kadar yeterli ilgi görmedi. Satoshi Nakamoto hayatımızı tamamen değiştirecek bir kavramı ortaya attı. Bitcoin. Bitcoin, blockchain teknolojisi üzerine yazılmış ilk kripto paradır. Peki kripto para nedir? Ayrı ayrı inceleyelim. Kripto, matematiğin kriptografi dalını kullanarak öğeleri şifrelemek anlamına gelir. Parayı hepimiz çok iyi biliyoruz. Toplum tarafından kabul edilmiş bir değişim aracı kurgusu. Ama şunu unutmayalım, para sadece kağıttan veya sayılardan ibaret ve sadece toplum bunu kabul ettiği için çalışıyor. Bu kısım çok önemli çünkü ortada toplumsal bir anlaşma var ve herkes bu anlaşmayı kabul etmiş bir şekilde yaşıyor. Yani şu an biri çıkıp da ben artık paranın geçerliliğini kabul etmiyorum diyemez. Veya paranın icadından önce kimseye bir kağıt parçası uzatıp bir kilo pirinç ya da bir külçe altın isteyemezdiniz. Kripto paralar da tam olarak bu prensip üzerine inşa ediliyorlar. Yani kendinize bir değişim unsuru yaratıyorsunuz ve insanlara bu sistemi kabul ettirirseniz artık bu sistem üzerinden alış satış yapabilir hale geliyorsunuz. Blockchain ağında merkeziyetsiz olarak bulunan bir anlaşmayı insanlar kabul ediyorlar. Böylece sistem çalışıyor. Peki nasıl çalışır? Örneğin arkadaşınıza bir Bitcoin yollamak istiyorsunuz. Kullanıcı adınız ve parolanızla blockchain ağına bağlanıp cüzdan arayüzünü kullanarak işlemi girersiniz. Bu işlemi girdiğinizde öncelikle sistem en az bir B T C sahibi olup olmadığınıza bakar. Eğer bakiyeniz yeterli ise yukarıdaki işlemi oluşturur. Bu işlem dediğimiz konsept içinde bazı bilgiler içerir. Gönderim miktarı, zaman damgası, gönderen adres ve alıcı adres bilgisi. Bütün bu bilgilerin tamamı adına hash fonksiyonu denilen bir fonksiyona sokularak bir kod halinde üretilir. Hash kodu en basit ifadeyle herhangi bir ifadeyi blockchain'de kullanılabilecek özel bir koda dönüştürmek demek oluyor. Bu hash koduna biz transaction diyoruz. Yani işlem. Her bir işlem girildiğinde bu işlem öncelikle bellek havuzu denilen bir bekleme alanına alınıyor. Bunlar henüz doğrulanmamış ve blok zincirine eklenmemiş işlemler, yani transaction'lar anlamına geliyor. Daha sonra miner, yani madenci dediğimiz insanlar geliyorlar ve bu havuzdan belli sayıda işlemleri çekiyorlar. Bu işlemleri bilgisayarlarını kullanıp karmaşık matematiksel işlemleri çözerek doğruluyorlar.
Hatırlarsanız sistem bir deftere aynı anda bir sürü insanın sahip olması ve yapılan işlemleri doğrulamasıyla çalışıyordu. İşte madenci dediğimiz kişiler bu kişiler. Dünyanın farklı yerlerinden birbirini tanımayan, blockchain ağından işlemleri çekip doğrulayan kişiler. Yaptıkları işlemin karşılığında da ağda yeni üretilen bitcoinleri kazanıyorlar veya transferlerden komisyon alıyorlar. Evet, kısaca özetleyelim. Artık web tarihi, Web üç sıfırın temel prensipleri, merkeziyetsizlik kavramı ve blockchain'in çalışma mantığı konusunda temel bilgilere hakimsiniz. Sorularınız ve içerik önerilerinizi lütfen yorumlara yazın. Daha fazlasını öğrenmek için abone olun. Bu içeriği sevdiyseniz dostlarınıza, sevmediyseniz düşmanlarınıza gönderin. Gelecek videoda görüşürüz.
Get on it. On.
It's star time. It's not.